Karabük Üniversitesi Medya Haftalık Özet başlıyor. Karabük Üniversitesi'nde görev yapan öğretim elemanlarının bilimsel, teknolojik ve sanatsal çalışmaları neticesinde kazandıkları akademik teşvik puanları Karabük Üniversitesi iki bin yirmi dört yılı akademik teşvik listesi olarak hazırlanarak rektörlük binası girişine konuldu. Listenin açılışı Karabük Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fatih Kırışık tarafından düzenlenen törenle gerçekleştirildi. Rektör Profesör Doktor Fatih Kırışık, Ramazan ayı dolayısıyla bir mesaj yayımladı. Rektör Kırışık, başta Karabük Üniversitesi ailemiz olmak üzere aziz milletimizin ve tüm İslam aleminin Ramazan-ı Şerifini tebrik ediyor, daim sağlık, huzur ve esenlikler diliyorum dedi. Rektör Profesör Doktor Fatih Kırışık, Ramazan ayının manevi atmosferini kampüste yaşatmak için Karabük Üniversitesi Kültür Sanat Çalışma Takımı ve sivil toplum kuruluşlarıyla bir araya gelerek etkinliklerin planlanması için görüşmelerde bulundu. Sosyal Fest iki bin yirmi beş yeni paydaşlarıyla gücünü arttırmaya devam ediyor. Karabük Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fatih Kırışık, Sosyal Fest iki bin yirmi beş kapsamında Antalya, Konya ve Kırşehir'de önemli işbirliklerine imza attı. Karabük Üniversitesi ev sahipliğinde düzenlenecek Sosyal Fest iki bin yirmi beş, aile kavramını merkeze alan etkinliklerle toplumu bir araya getirecek. Karabük Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Abdurrahman Bilgiç, Sosyal Fest iki bin yirmi beş ile ilgili yaptığı açıklamada festivalin aile birlikteliğini güçlendiren etkinliklerle geniş bir katılıma ev sahipliği yapacağını belirtti. Karabük Üniversitesi, uluslararası öğrenciler arasındaki kültürel etkileşimi ve dayanışmayı arttırmak amacıyla Sudan Kültür Günü etkinliğine ev sahipliği yaptı. Etkinliğe Sudan Cumhuriyeti Ankara Büyükelçisi Nader Yosef Altayeb de katıldı. Karabük Üniversitesi Kurumsal İletişim Koordinatörlüğü tarafından düzenlenen Medyanın Dünü, Bugünü ve Yarını söyleşisi Ekotürk Genel Yayın Yönetmeni Cengiz Özdemir'in katılımıyla gerçekleşti. Cengiz Özdemir, Karabük Üniversitesi'nde düzenlenen söyleşide yapay zekanın habercilikteki rolüne dikkat çekerken öğrencilere de Türkçeyi iyi kullanmaları konusunda tavsiyelerde bulundu. Karabük Üniversitesi Türk Dünyası Gençlik Topluluğu Kulübü ve Karabük Azerbaycanlılar Derneği tarafından on beş Temmuz Konferans Salonu'nda Hocalı Katliamı'nın otuz ikinci yılı dolayısıyla anma programı düzenlendi.
Karabük Üniversitesi on beş Temmuz Şehitler Konferans Salonu'nda Karabük Genç İnsan Hak ve Hürriyetleri İnsani Yardım Vakfı tarafından Şehadet Şubatı adlı konferans düzenlendi. Doktor öğretim üyesi Yakup Koçyiğit'in konuşmacı olarak yer aldığı programda şehitliğin manevi ve toplumsal önemi ile dini boyutları üzerine önemli değerlendirmelerde bulunuldu. Fethi Toker Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesi'nde Doçent Doktor Eda Özçelikbaş ve Doktor Öğretim Üyesi Mustafa Tunç'un yürüttüğü Özgün Baskı ve Resim Atölyesi dersleri kapsamında hazırlanan çalışmalar sergilendi. Sergide on üç yağlı boya, beş desen ve yirmi iki özgün baskı eseri sanatseverlerin beğenisine sunuldu. Safranbolu Türker İnanoğlu İletişim Fakültesi otuz dördüncü Türkiye Gazeteciler Cemiyeti Aydın Doğan Genç İletişimciler Yarışması'nda dört ödül kazanarak önemli bir başarıya imza attı. Yazar ve akademisyen Peren Bir Saygılı Mut'un Karabük Üniversitesi'ndeki konferansında Filistin Edebiyatı'nın tarihi süreci ve kadınların bu alandaki mücadelesi konuşuldu. Karabük Üniversitesi Türkçe Öğretimi Uygulama ve Araştırma Merkezi tarafından uluslararası öğrencilere yönelik Doçent Doktor Zeynep Özcan'ın konuşmacı olduğu Değerle Değer Katmak Hayata konulu bir söyleşi düzenlendi. Karabük Üniversitesi Akademi tarafından iki bin yirmi beş yılı Hizmet İçi Eğitim Programı kapsamında Ekrem Karakaya Konferans Salonu'nda taşınır kayıt ve kontrol işlemleri eğitimi düzenlendi. Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu tarafından düzenlenen etkinlikte Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı ekipleri tarafından afet farkındalık eğitimi verildi. Hindistan R K Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Amit Lathigara, Erasmus Plus K yüz yetmiş bir personel hareketliliği kapsamında Karabük Üniversitesi'nin konuğu oldu. Lathigara, Erasmus Plus kapsamında Karabük Üniversitesi'nde derslere katıldı ve seminer verdi. Karabük Üniversitesi Artı Kariyer Kulübü tarafından Ünüdes projesi kapsamında düzenlenen Dijital Pazarlama Atölyesi, dijital pazarlama alanında kendini geliştirmek isteyen öğrencilere yönelik kapsamlı bir eğitim sundu. Karabük Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Koordinatörlüğü tarafından Erasmus Plus programına katılmak isteyen öğrenciler için on beş Temmuz Şehitleri Konferans Salonu'nda bilgilendirme toplantısı düzenlendi. Karabük Üniversitesi Hamit Çepni Konferans Salonu'nda Technical Experience Kulübü tarafından yazılım dünyasına ilgi duyan öğrenciler için Yazılıma İlk Adım Yazılım yüz bir semineri gerçekleştirildi. Karabük Üniversitesi Medya Haftalık Özet sona erdi.